Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer annem yok, konum ben bildireyim. Konum bildiriyorum. Derinle kanalındasınız hepiniz. Hoş geldiniz. Bugün anneme çok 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 büyük bir kışkırtma yapıyoruz. Bir saniye, ben bir hemen babamın yanına gideyim.
Suç ortağı olarak merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi Derin yanıma geldi. Annesi demiş ki bizim şu gördüğünüz ortadaki avizenin üst kısmı yamulma değil, üst kısmındaki o kabloları saklayan aparat aşağı düşmüş birazcık kendiliğinden.
Biraz yamuldu.
Derinle de haber göndermiş annesi.
Ve ben de düşündüm ki anneme bir kışkırtma yapalım.
Evet.
Babamı elektrik çarpı şakası yapalım dedim.
Şimdi ben onu düzeltirken beni elektrik çarpıyormuş gibi ben tepki vereceğim. Böyle Gülüş ablanızı korkutacağız.
Yatacak böyle bayılmış gibi.
Yere düşeceğim hatta gerçekçi bir şekilde.
Hatta senin bacağını sandalyenin üstüne koyarız.
İşte yere doğru atacağım kendimi, tamam mı?
Evet.
Ve bunu da şimdi birazdan Gülüş ablanız muhtemelen gelecek. Yine orayı düzelt diyecek. Çünkü az önce haber gönderdi. Ben oyun oynuyordum, yapmadım.
Ben anne babama söyledim, bunu bir kışkırtmaya çevirelim falan dedim.
Evet, Derin de öyle deyince aklımıza geldi. Hazırsak
Videomuz başlasın.
başlasın mı hemen?
Kanala abone olduysak, like attıysak ve yorum attıysak videomuz başlasın.
Başlasın.
Aşkolar köşesinden hepinize.
Merhaba, ay merhabalar aşkolarım. Bir an şov yapacaktım da yapamadım.
Evet, şov yapacaktı ama yapamadı arkadaşlar. Evet, ilk ismimizi hatırlıyor musun Derin?
Evet.
Ne?
Melis.
Evet, ilk ismimiz Melis arkadaşlar. Hemen bir kalplenelim, böceklenelim. İkinci ismimiz Fatime.
Fadime mi?
Fatime.
He böyle.
Evet, doğru.
Ay. Ay.
Tamam, doğru yazdın. Tamam, doğru.
Fatime.
Kalp. Üçüncü ismimiz de Lina. Yine kalp. Arkadaşlar şimdi size çok kısa bir bilgi vereceğim. Biliyorsunuz ki sizler sayesinde kısa sürede bu kadar büyüdük. 10.000 olmamıza çok sayılı kişiler kaldı. 9.000 küsürdeyiz. 10.000 abone olduğumuz gün canlı yayın açacağım ve canlı yayına gelen herkesin ismini Aşkolar Köşesi'ne yazacağım. Gerekirse Aşkolar Köşesi dolarsa tahtamı silip, evet, dolduğu zaman sileceğim, tekrar baştan yazacağım.
Dolarsa.
Sileceğim tekrar. Yani canlı yayına gelen herkese o gün Aşkolar Köşesi'ne yazacağım.
Bir saat boyunca.
Evet, bunun haberini de topluluk kısmından zaten bir gün iki gün önceden haber vereceğim. Canlı yayın yapacağımı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Arkadaşlar hani bir kere yapmıştık ya, burada böyle annem yazıp yazıp silmişti.
Evet, evet.
Onun gibi yapacağız. Canlı yayına her gelen kişi isimlerini canlı yayında yazacak kombin olunca ve biz buraya yazacağız, sileceğiz, yazacağız, sileceğiz.
Evet, o yüzden 10.000 abone olabilmemiz için ne yapıyoruz? Videolarımızı sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olup abone olmayanları da abone olmak için Böyle Derinle kanalına abone ol diye söylüyoruz değil mi?
Abone ol, abone ol, abone ol.
<laughs> O zaman şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın.
Söyleyeceğim.
Kamerayı saklayalım.
Aa doğru.
Şimdi annen gelecek, hadi saklayalım.
Evet. Arkadaşlar bu arada annem böyle bana kaç gündür söylüyor. Ben babam işte olduğu için ben hep söyleyemiyordum. Şimdi aklıma geldi kışkırtma. Nereye saklayalım? Yılbaşı mı oraya?
Böyle daha. Hı?
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Neye oturuyoruz?
Çayı demledim de biraz demlensin öyle getireyim. Geldik. Biraz telefonuma bakacağım.
Sesini alıyor.
Evet. Yavlasın, bir şey olmaz.
Hangi videoyu atacağız?
Ay, ben sana atayım ya.
Hı, onu at da ben editlemeye başlayayım.
Tamam.
Aa dur, ondan önce şu vardı ya. Şunu halledeyim mi?
Ne?
Lambayı demiştin ya.
Lambayı mı?
Şu lambanın üstündeki şey.
20 kez dedim Hasan, 2 aydır söylüyorum. Yeni mi aklına düştü?
Ya ne bileyim bak, unutuyorum. Hatırlat sen de.
Hep unutuyorsun zaten. 20 kere hatırlattım. Daha kaç defa hatırlatayım?
Bir dakika.
Yani.
Hatırlatmadım mı derim kaç defa?
Hatırlattım.
Yani yapılacak çok basit bir şey.
Allah Allah. Elim ulaşmadı ya.
Elin ulaşmadı, ben mi yapayım Hasan? Senin elin ulaşmadıysa.
Bir dakika.
Ben de
Ya şuna bak Derin. Sisin küçüklüğüne bak. Şey.
ay <laughs> bulutun.
Çok tatlı. Ay buluta bak.
Aa, bulutu göstersene. Ay sesi göstersene küçüklüğünü bir daha.
Bak. Çok güzel değil mi?
Evet.
Bak.
Çok güzel.
Bak sen buradasın. Hasan! Hasan!
Baba.
Derin telefon. Hasan! Derin telefonumu getir! Hasan! Geri zekalı. Geri zekalı mısın?
El salla bak şeyin arkasında.
Geri zekalı mısın? Sen de mi yapıyorsun Derin?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Aşk olsun ama ya. Aşk olsun ya.
Çakmamış.
Yüreğime indi ya.
<laughs> Ay, elim ağrıdı. Çok sert düştüm.
Kalbime bakar mısın Derin? Kalbim yerinden çıkacak.
Kışkırtma.
Nasıl attın sen öyle yere ya?
Yok kolum.
Bir dakika ya arkadaşlar. Kendini nasıl atabildin sen öyle yere?
Çok kötü düştüm.
Ama gerçekten bence kırılmıştır bir yeri.
Çok pis
Kırılsın yani bence de. O nasıl bir düşme ya?
İnandırıcı olsun dedim.
Allah'tan yaptı anne.
Of.
Yaptı.
Bu arada çok
Kalbim indi arkadaşlar ya.
elim uyuşuyor.
Demek siz bana kışkırtma yaptınız. Derin sen de. Bana ihanet ettin.
Bana kaç kere kışkırtma yaptın?
Bana Derin söyledi bu arada geldi.
Bana...
Ne dedi?
Annem lambayı taksın baban dedi. Mutfaktan sen haber göndermişsin. Baba dedi kışkırtma yapalım mı? Elektrik çarpmış.
Ben ona öğlen dedim. Babamla dedim söyle dedim. Bak ben 1000 kere söyledim dedim.
Şimdi geldi söyledi.
Ta öğlen söyledim ben sana kahvaltıdan sonra.
Ama babam yoktu.
Babana söyle. Hayır öğlen kahvaltıdan sonra söyledim ben sana.
Babam yoktu. Akşam geldi ya.
Hayır anneciğim dünden bahsetmiyorum. Dün de söyledim ama bugün kahvaltıdan sonra söyledim baban evdeyken. Dedim ki gitsin baban yapsın. Dün de söyledim ama dün dedim sonra akşam sen gelince geri şey yapmadım, uzatmadım. Şimdi mi aklına geldi onu söylemek?
Arkadaşlar.
Kalbime indi arkadaşlar ya. Of çok yoruldum.
Yani bu biraz kısa oldu arkadaşlar ama.
Bu arada bana hiç bunun acısını çıkarıp anne. Bana bunun acısını çıkarıp kışkırtma yapma, babama yap. Çünkü ben kaç kere kışkırtma çektim.
Gülüş ablanıza daha fazla kışkırtma gelsin istiyorsanız abone olun,
Hayır. Hayır
Like
like atın, <laughs> yorum
arkadaşlar.
atın, yorum atın.
atın arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar. Hasan abime kışkırtma gelsin diyorsanız yorumlarda bunu yazın o zaman arkadaşlar.
Bol like, bol like, bol like.
Kışkırtma Hasan abime gelsin diyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin.
Gülüş ablanıza, Gülüş ablanıza bak böyle
Hayır.
Babama.
profesyonel kışkırtma istiyorsanız Gülüş ablanıza.
İkiye birsin, ikiye birsin.
Gerçekten şimdi hakkını yemeyeceğim. Gerçekten profesyonelce yaptı. Gerçekten kendini aldı ve attı acımasızca.
Hala kolum <laughs> kolum ağrıyor.
Gerçekten.
Vallahi kolum bak.
Ben de biraz döv.
Damarıma bak bak bak.
Aa, bakın arkadaşlar.
Damarım çıktı.
Ben de biraz hızlı vurmuş olabilirim <laughs> sana o düşmenin etkisine.
Ah. Yine o.
Ama çok korktum ben.
Orayı görmemiş olabilir anne.
Korktum, tamam mı?
Annem 112'yi falan arayacak.
Algılayamadım ilk başta ne olduğunu falan. Böyle falan kaldım. Sonra baktım titremeye başladı.
Şöyle yapıyor.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Üşümedim mi? Sen bu işin sonunu
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Düşünmedim.
<laughs>
Arkadaşlar
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz, Hasan abinize gelecek kışkırtmaları izlemek istiyorsanız o zaman kanalımıza abone olun. Videolarımıza sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lütfen bunun acısını da hep birlikte alalım Hasan abinizden. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Aynen kanka aynen.
Gıcık.